Egzoz Market'ten herkese merhaba arkadaşlar. Motosikletimiz Honda C B R altı yüz elli R. E, motosiklete kumandalı egzoz yapacağız. Daha önceden e, paylaşımlarımızda sadece kumandalı egzozun tanıtımını yapıyorduk ama şimdi nasıl söküldüğüyle alakalı da bilgi vereceğim. E, egzozumuzu bu boğazdan normal e, silindirden çıkıştan söküyoruz arkadaşlar. Bağlantı yerlerini, yani orijinalini komple söküyoruz. Yapacağımız işlemde şu kaynak yerine zaten daha önceden kaynak etmişler. Bunu buradan kesip kumandalı egzozu buraya yapacağız. E, fakat tabi gizlilik kuralları gereğince nasıl yaptığımızı göstermiyoruz. Ama işlemin sonunda e, açma kapama olarak size videosunu paylaşacağım. Motosikletimizin egzozunu söktük. Bu mevcuttaki olan orijinal headers'ı. Bu da orijinal kazanı. Daha önceden buraya bir kaynak işlemi yapılmış zaten. Şöyle yakından da çekeyim. Şimdi biz kaynak işlemini üzerinde bırakmayıp kaynak işlemini gerisinden kesip şu kazanı boşa çıkarıp buraya kumandalı egzozunu yapacağız. Ee, egzoz montaj işlemimiz bitti arkadaşlar. Ee, şimdi size bunun sesini de dinleteceğim. Ee, şunun da bilgisini vermek istiyorum. Çok soran arkadaşlar oluyor. Ee, abi biz şehir dışındayız, bunu bize gönderebilir misin diye. Arkadaşlar motosiklet burada olmasına rağmen ortalama beş altı saatlik işlemi oluyor. Yani biz kendi orijinal kazanını söküyoruz. Bu kazanın yerine yeni baştan kumandalı sistem yapıyoruz. Elimizde herhangi bir hazır e, yapılmış olan bir ürün yok. Motorun alt tarafındaki karın boşluğuna göre bu sistemi yapıyoruz. Sizlerden ricam, şu an için söylüyorum. Herhangi bir kalıbını çıkarmadığımız için motosiklet burada olmadığı sürece bu konuda size yardımcı olamıyorum. Yani motosiklet Adana'ya gelirse, alt tarafı da müsaitse yapamayacağımız motosiklet yok. İyi seyirler diliyorum. Egzozumuzun e, yapımı ve montaj işlemi şu anda bitti. Orijinal kapağı yine üzerinde, kumandalı sistem İçeride her zamanki gibi olduğu için şöyle göstereyim. Şu an egzoz kapalı konumda. Bir gaza basıyorum. Şimdi açıyorum.
Kardeşim lütfen bir gaz ver. Bir daha ver abi. Bir daha dinleyelim. Bu da kapalı hali.